Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hasan. Bugün sizlerle Family Link ebeveyn denetimlerinde eğer uygulama indirme izniniz yoksa nasıl uygulama indirebileceğinizi göstereceğim. Öncelikle uygulamalar falan var. Google Play'e gidiyoruz. Ve ona gerekiyor diyor. İndiremiyorsunuz. Baştan söyleyeyim, istediğiniz oyunu indiremiyorsunuz ama artık sürekli aynı oyunları oynamaktan sıkıldıysanız birebir bir çözüm. Şimdi buradan uygulamaları ve cihazı yönetin diyoruz. Daha sonra yönetmeye basıyoruz arkadaşlar. Burada yüklü uygulamalar var. Buna tıklıyoruz. Daha sonra yüklü olmayan uygulamalar dediğimiz zaman önceden indirdiğimiz uygulamaların hepsini burada görebiliyoruz. Bu arada şu PEGI kısıtlaması var ebeveyn denetimlerinde. Onu da göstereyim size. Eğer bu şekilde bir PEGI kısıtlaması varsa mesela ben PEGI 3 olanları indirebiliyorum en fazla. Eğer böyle bir şey varsa PEGI 3'ten fazlalarını indiremiyorsunuz. Baştan söyleyeyim. Yönetmeye tıkladık tekrar. Yüklü olmayan uygulamalar. Burada indirdiğiniz, önceden indirdiğiniz tüm oyunlar gözüküyor. Tüm uygulamalar falan. Her şey gözüküyor. Gördüğünüz gibi. Mesela ne indireyim? Bakalım. Ne indirebilirim? Bakalım. Şöyle birazcık daha inelim aşağıya. Az önce bir oyun görmüştüm, onu indireyim. Nerede ya o? Neyse, Kafa Topu 2'yi indirelim hadi. Yükle diyoruz. Ve indirebiliyoruz arkadaşlar bu şekilde. Ve uygulama indirdiğimiz zaman veliye yani ebeveyne bilgi gitmiyor arkadaşlar. Şu uygulamayı, şu şu uygulamayı indirdi diye bildirim gitmiyor. Bu kadar basitti. Yeni videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın.